Kaçın kediler. Ya Allah ya Bismillah. 70-80 miydi ya? Hatırlamıyorum ya. Taş yoldan geçmiş insanız biz be. Güzel. 7 saatlik yol var. Sen nerede görüyorsun onu? Bak nasıl biliyorsun her yeri. <laughs> Sağa gitme orada durduraman diyor. Az daha gidiyordum o zaman.
Olduk olduk. Geçen sene Ümre'ye gittim. Bu sene de buranın hacısı oldum. Tamam. Evet. Amin. Buranın hacısı Ümre'den daha zor. Arkadaş onu söylüyor. Ya dedim 7 kere tavaf ediyoruz dedim. Bitiyor dedim. Bir sefa veriyor tavaf. Saçını çek koy.
Hadi hayırlı işler dayı. Merhaba, gezimizin 4. günündeyiz. Bugünümüz tamamen yollarda geçecek. Gezilecek fazla bir nokta yok. Kemaliye'de konakladığımız Doğaperest kamp alanından Tatvan'da göl kenarında, yani Van Gölü kenarında konaklayacağımız alana giderken Elazığ, Bingöl ve Muş üzerinden geçeceğiz.
Kemaliye'nin bir ucundan girdik, öbür ucundan çıktık. Neden? Ben de batarya değiştireyim ya. Sen ne yapacaksın? Ben de doldururum. Çıkart. Rahat ol. Çıkart, niye çıkartmıyorsun? Bende de 2 tane 3 tane şişe var. Recep Vali Yazıcı. <laughs> Yo, o da iyi. Recep Vali Yazıcı o. Virajların eğimini güzel yapmışlar. Düz gidiyor, düz. Düz değil mi?
Tamam, burası Tunceli yolu. O zaman aşağıdan dönüş yaparız köprünün dibine.
Tamam. Şu taşa bir tekipik. Girip çıkmadığım yol kalmadı seninle Bayram abi.
Yolumuz yaklaşık 500 kilometre. Hiç durmadan gittiğimiz zaman 7 saat kadar sürmesi gerekiyor ama motosiklet üzerinde o kadar süre mola vermeden gidilmeyeceği için biz 100-150 kilometre aralarında köy kahvehanelerinde, ormanda, durulacak çeşme olan yerlerde bol bol mola vereceğiz. Selamünaleyküm.
Satmak için değil.
Değil mi? He.
Ha.
Yok, biz kumar oynatmıyoruz.
Ha.
Ama çaycımız iyi. Nereden, siz hayırdır, nereden gelirsiniz?
Nereden geliyoruz? Biz Kemaliye'den geliyoruz.
Kemaliye'den geliyoruz.
Taş yoldan.
Ankara. 10 kişi birer tane alsa biter. Biz misafiriz.
Bizimki dertli. Torun.
Yek nerede geçiyor? Yek köyden tabii yekler burada ya. Bende hiç yek yok ha. He. Bende bir tane var yek.
Doğu Anadolu turumuzda Doğu Anadolu'nun elektrik ihtiyacını karşılayan Keban Barajı'nın olduğu Keban'da bir kahvehanede mola verdik. Gölgeye duralım bari 2 dakika. Hazır mıyız? Ankara'dan Ahlat, Hakkari.
O bayağı gezeceğiniz o zaman.
Hakkari'den sonra geri dönüş başlayacak işte Mardin, Hasankeyf falan.
Bir şey yükleyecek mi, sürerek mi?
Hı?
Sürerek mi yine?
He, Ankara'dan geldik bu kadar işte.
Neyse ya, daha rastgele bakın.
Allah razı olsun, kolay gelsin komutanım.
Dikkat edin ama.
Siz de. Burası doğu mu sayılıyor? Ne görevler görmüştür onlar.
Nereden geliyorsunuz? Oradan mı geliyorsunuz?
Ankara.
Ankara. Kırıla nereye gidiyorsunuz öyle?
Hakkari.
Gezmeye mi? Ha, yemek yemek için mi durdunuz burada? Bak git bak, bu fren çok güzel lahmacun yapıyor.
Sulu ev, sebze yemeği falan olsun ya.
Ha?
Sebze yemeği falan istiyoruz.
O zaman kabraya gideceksin.
Merhaba. Sen? Ankaralıyız biz. Sen nerelisin kardeşim?
Kayserliyim ben.
Alayım beyefendi dediğinizi.
İkiniz de maşallah ne güzelsiniz.
Aynı mı motorlar abi?
He?
Aynı değil mi?
Aynı.
Çok teşekkür ederim. Yolunuzdan bir çay ısmarlayabilirim. Gerçekten.
Allah yolunuzu açık etsin. Var mı bir isteğiniz?
Kolay gelsin kardeşler.
Hayırlı yolculuklar.
Hem kahve içeriz. Yakında olsa gerek. Karşıya geçecekler de geçemiyorlar yazık ya. Herkes dursun bekliyor. O karnı nasıl şiş öyle.
250 lira almak su için 100 lira para bozan adamları biliyorum.
Var da dayı, burada öyle bir şey yok.
Yok yok be.
Eğer bir kusurumuz varsa affedin.
Geçen yok estağfurullah. Geçen sene Mardin'deki tepe falan geldi.
Gerekirse de eve de götürürüz.
Allah razı olsun. Biliyorum.
Sıkıntı varsa hallederiz.
Hadi.
Sıkıntı yok dayı.
Allah'a emanet olun.
Başım gözüm üstüne, Allah yolunu açar.
Sağ olun, iyi günler. Lan lan. Çık çık çık. Kamyona bak be, zincirli at gibi. Müthiş.
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk. Onun markası neymiş?
Vallahi abi arkadaşım ben de aldım bir bakayım dedim. Hiç bilmiyorum.
Dikkatli ol, onlar çok tehlikeli ha.
Tehlikeli.
Manevra yaparken falan bir takla attı mı insan direkt altında kalır çünkü. Hadi görüşürüz. Selamünaleyküm.
Selam. Elini olsun.
He?
Elini olsun araba. Maşallah.
Size de.
İran'a mı dönüyoruz? Vay. Bayram abi. Gel bu taraftan gidebiliyoruz. Hı hı. Teşekkürler. Ne alacaksın o paraya? Seni kandırmışlar ama artık ona hiçbir şey alınmıyor. Evet, istediğin yere gir abi o zaman. Buradan sona gidip sola dönün dedi de kadın. Şuralara girip suya muya yakın bir yere park edelim. Ha, banklar manklar. Çamaşır makinesi nasıl oluyor? Siz mi yıkıyorsunuz? Deterjan mı satıyorsunuz?
Çamaşır efendim?
Çamaşır makinesini nasıl kullanabiliyoruz?
Çamaşırlarınızı götürüyorsunuz. Deterjan da var. Biz ama ücretli yıkıyoruz. Size yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Parça başı mı?
Efendim?
Parça başı mı yıkıyorsunuz?
Yok yok, parça başı değil. Bir makine 100 liraya yıkıyoruz.
Çakmak.
Ha, bunun için mi? Çekiç var aslında içeride.
Sen çakmayacaksın mı sen? Yine mi çakmayacaksın?
Eğer içindekiler ağırsa çakmaya gerek yok. Ağır değilse çakın. Çünkü rüzgar iç kısmı o kadar rüzgar vurmasa bile yine de içi ağır olursa bir şey olmaz.
Aslında